Ha!
Oh.
Son sözlerin nedir?
Güneş kremim var mı?
Güneş kremi mi? Ne? Hayır.
Baksana, güneş doğarken dışarı çıkmak bence iyi bir karar değildi.
Kısa pantolonlu bir afacana mı yenildim ben? Olamaz! Yıkıl Sherlock, yıkıl! Şarlatanlık bir rezalet!
Dava kapandı.
<laughs> Yavru kedi gibi hapşırıyorsun. Polisler haklıymış. Şirinsin.
Grubumuz dağılsa bile mumya türü mumlarından yine doğacaktır.
Kafiyeli bir şeyler biliyor musun?
Bir zamanlar Kentucky'de bir adam varmış.
Olmadı. Dipper, sen iyi misin? Sonunda davayı çözdün, aferin.
Yardımcım olmadan asla başaramazdım.
Alınma ama Dipper, yardımcı olan sendin.
Ne? Kim demiş? Yoksa herkes öyle mi söylüyor? Kulağına duydun mu?
Sıcak Belçika krepleri aşkına salonuma ne oldu böyle?
Mumyaların bir canavara dönüştü ve biz de onlarla dövüştük.
Larry King'in kafasını kopardım.
<laughs> Siz ve hayal gücünüz.
İşin iyi tarafı, bak ne bulduk.
Kafam. <laughs> Ne çok özlemişim. Aferin size çocuklar. Pekala, hadi bakalım kafa gıdıklamaca için sıraya girin.
O konudan pek emin değilim.
Ha? Ya hayır.
Alternatif olarak ne yapabiliriz?
<laughs> Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
Davayı hala çözemedin mi evlat? Hayır diyeceğinden öyle eminim ki o yüzden kahvemden uzun, keyifli bir yudum alacağım.
Aslında cevabım evet.
Yandım, yandım.
<laughs> Haşlandılar yahu.
Bütün mumyalardan kurtulduk mu?
%99 eminim ki kurtulduk.
Tamam o zaman.
<laughs> Ha. Demek sen bir faresin. Fare olmak nasıl bir şey? Hey, gel buraya. Zıplıyorum ve zıplayarak oraya gelip kulağımı alacağım.
Ya Dipper, sence payetli olan mı yoksa deve tüyü renkli olan mı?
Deve tüyü. Develer doğanın en müthiş koşucularıdır.
Sağ ol Dipper.